Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel. Onu hayatımdan kovdum, güvenmediğim birinin hayatımda yeri yoktur. Tüm detaylar haberlerimde. Hareket etmeden önce haberlerimde. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri aktif etmeyi ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Rol aldığı projelerle Türkiye'nin en tanınmış ve sevilen oyuncularından Yağmur Yüksel gündeme geldi. Son dönemde adından sıkça söz ettiren ilişkisiyle öne çıkan oyuncunun aşk hayatındaki ve ilişkilerindeki değişimler medya ve hayranları tarafından ilgiyle takip edilen Yağmur Yüksel, bu kez ayrılık haberleriyle gündeme geldi. Yağmur Yüksel'in uzun süredir devam eden ilişkisinde yaşadığı krizler ve tartışmalar çiftin ayrılık kararı almasına neden oldu. Ünlü oyuncu, hayranlarını derinden üzen sosyal medya hesaplarından paylaştığı duygusal bir mesajla ilişkisini bitirme kararını duyurdu. Ve takipçileri Barış Baktaş'la ilişkisinin bittiğini resmen açıklayan Yağmur, "Güvenmediğim birinin hayatımda yeri yok" sözleriyle ilişkideki asıl sorunun güvensizlik olduğunu vurguladı. Yağmur Yüksel'in bu açıklaması geniş bir takipçi kitlesi tarafından büyük şaşkınlıkla karşılandı. Ünlü aktörün ilişkilerini sonlandırma kararına ilişkin ayrıntıyı paylaşmaması ve nedenlerini sadece güvensizlik açısından özetlemesi merak uyandırdı. Ancak Yağmur'un özel hayatıyla ilgili daha fazla bilgi vermeyi reddetmesi de medyanın ilgisini çekti. Haberleri takip etmek ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.